Evet, şöyle bir fotoğraf karesi alabilir miyiz?
Ondan sonra
Buradayız efendim, çekiyoruz. Evet, çekiyoruz efendim. Teşekkürler. Teşekkürler.
çalışmalarda inşallah şehrimize güzel hizmetler vereceğini ümit ediyorum ve bu e, belediyemizin sembolik mührünü kendisine takdim ediyorum.
Evet, buradayız efendim. Bak, Sayın Başkanım. Biraz daha.
Bugüne kadar Gaziosmanpaşa'mız için verdikleri emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. Başkanım zaten kısaca başlıklar üstünde özetledi. Bu parti meselesi, hizmet meselesi. Biz Gaziosmanpaşa'da yaşıyoruz. Gaziosmanpaşa'daki yaşam kalitesini arttırmak gibi bir meselemiz var. Seçilen belediye meclis üyelerimiz hem C H P grubunda hem A K P grubunda bu meseleye böyle yaklaşacağız. İlçemizi bir adım daha ileriye götürmek zorundayız. Gaziosmanpaşa'mızı otuz dokuz ilçede cazibe merkezi haline getirebilir, daha yaşanabilir bir kent haline getirmek için kaldığımız yerden mücadele devam edeceğiz. Başkanımıza, kıymetli çalışma arkadaşlarına bugüne kadar vermiş olduğu emeklerden dolayı hem şahsım adına hem partim adına çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun, ilçemize hayırlı olsun. Bu vesileyle hepinize hayırlı kandiller diliyorum.